Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore altıncı bölümü çekiyoruz. beşinci bölümde e, şey olmuştu. Ne olduğunu unuttum da. Neyse. Bu bölüm maden bölümü olacak arkadaşlar. Tabii ilk önce meşale bulmamız lazım. Meşale bulmadan elmas da, elmas da eşittir sıfır demek.
Çok doğru.
Yağmacı var, yağmacı kulesi.
Bakalım nasıl olacak. Yağmacı köyü.
Ölmeden çıkabilirsek o yağmacılarla savaşacağız.
Yuh yani.
Yağmacıları peşimden mi götürsem ya?
<laughs> Yağmacılar on, zombileri saldırsın, bize saldırmasın.
Çıkın hadi çıkın.
Oldu.
Çıkabiliyor mular mı ki? Gördü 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 geliyor.
Gelmiş. Ya ne yapıyorsun ya?
Kaç, kaçın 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 arkadaşlar.
Kaçın diyor bize ya. <laughs> Hızlı ol bari.
Boğulmuş da geliyor arkamdan.
E bu olsun, ne yapalım. <laughs> Arkadaşlar bugün iki saat Minecraft oynayacağız. iki saat.
Evet, çok.
Ş- şaka değil gerçekten. iki saat çok fazla olduğunu biliyoruz. En fazla video zamanımız bugün olacak.
Bugün olmayabilir, yarın diyelim. O yarın da sabah ya. Sabah böyle on saatlik bir çekelim ya. Nasıl fikir?
Bilmiyorum ki.
Evet arkadaşlar, akşam oluyor. Hemen yatıp uyuyalım.
Evet, bizim gri, bizim beyaz bir de şeyimiz vardı diyebiliyoruz.
Evet.
Sarı. Onu kır bari. Sarı var. İdareli kalalım. Biz bir yerde unuturuz hep. Her zamanki gibi. Değil mi?
Evet. Hep şöyle bal kabağıyla o madene düşüyordum.
Unutmuştuk ya. Madene düşmeyelim.
O kömürleri affetmem ama.
Allah Allah.
Şey gelir mi ki?
Köyümüzü affeder de. Aferin.
Gelmedi ya. Ben şu bal kabağını çıkaracağım.
Evet ya.
Şöyle
Hatta şey yap. Şeyli kayara getir.
ayarlardan bir inçiz. Sonunda böyle ya.
Alışmışım şeye ya. Şöyle çok kötü oldu.
Sen alışmışsın ama. Niye yatabiliriz?
Bu kızmış bir de.
Kömürü çıkaralım.
Kömüre ihtiyacımız olur. Ama ne ihtiyacımız olacak ki? Altın buluyormuşuz orada da.
Meşale meşale. Hani meşale kömürle yapılıyor ya.
Ha, meşale için. Kaç taneydi o? Unuttum. Çıkamıyoruz. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Kovaya su aldık yine.
Evet.
Hiç anlamadım. Çok garip bir şey.
Arkadaşlar e, madende kömür bulduğunuzda madende kömür bulduğunuzda arkasından bir milyon tane daha kömür çıktığını görmüşsünüzdür. Bu bilgi tamamen doğru. Kömürler oyundaki en yaygın madenlerden birkaçıdır sadece.
Evet, taşlar da mevcut diyebiliriz. <laughs>
Taşlar maden sayılıyor mu onu ben bilmiyorum. Demir e, oyundaki en yaygın ikinci maden herhalde.
Yo, çok da bulunmuyor ki demir.
Ama videolarda şey en yaygın ikinci maden. Bilin madende her yerde bulursun onu. Diyelim ee, en alt katmandan en üst katmana kadar her yerde, dağlarda, taşlarda, derelerde, berelerde, su altında, mağarada, eksi elli dokuzuncu katta, eksi otuzuncu katta, eksi on beşinci katta, eksi on beşinci katman, eksi on beşinci katman ve e, kırkıncı katmanlar arası bir sürü var.
Bir saat sonra. Bir saat sonra arkadaşlar.
Bir sürü, bir sürü.
Arkadaşlar gerçekten bir saat geçti bile diyebiliriz. O kadar şey söyledim.
Daha dört dakika bile olmadı. Yalan söyleme.
<laughs> Lafın gelişi, lafın gelişi.
Şöyle meşale.
Meşale. Allah. Meşale. Dört tane. Kaç taneydi? Meşalen? Yirmi sekiz mi?
Hadi artık aşağıya inebiliriz.
Ölmeyeceğini söz ver. Bütün eşyalarımız gider.
Söz, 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 söz. Anladın mı?
Anladık. Hadi bakalım.
Uyuyabiliriz birazcık ya. Yani dokuz saat zaten en alt katmana inmek sürüyor.
Uyuyalım sen ama çekme.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Hala kazıyoruz, kazıyoruz.
Daha bir, bir milyon saat var ya. En alt katmana inmeye.
Arkadaşlar isterseniz uyuyun.
Çünkü o kadar inceyiz ki.
Altımıza lav çıkarsa öldük demektir. Yeni seriye başlayacağız artık.
Görüşürüz arkadaşlar deriz. Eşyalarımız kaybolur.
Evet arkadaşlar, biz eksi elli dokuzuncu katmana inip geliyoruz. Arkadaşlar önümüzde bir milyon saat aradıktan sonra maden çıktı.
Evet ya. Yuh artık.
Elmas. Buradan elmas çıkarsa benim adım Güney değil.
Sarkıt çıktı.
Sarkıt. Kapatalım, biz buradan ölmeden çıkamayız çünkü. Çok doğru söylüyorum. Örümcek sesi geliyor, kapat.
Kapat yoksa
Eksi on altıncı katmandayız. Altın arayalım dedik. Mağara bulduk.
mağaradan kötü bir şey bulduk. Mu?
Evet arkadaşlar.
Oha. Ay suymuş ya.
Mağara mağara ne suyu?
Su. <coughs> Creeper var. Creeper. Gerçekten Creeper var, söyleyeyim.
Biliyorum.
Creeper.
Hayatımızı tehlikeye atmadan bir, birkaç blok daha arkadan kaçmak daha güvenli.
Evet, çünkü Creeper'lar bizi ham ham yiyecek. Her
Ondan dolayı değil. Altımıza maden çıkarsa mesela.
Oha.
Bundan
Benim her bölüm dediğim şey biliyor musunuz? Biz ölür müyüz diye söylüyorum. Biliyorsunuzdur bölümlerden. Niye kapatıyor?
arkadaşlar bu sonraki hayatımızda ee, madende geçireceğiz herhalde. Çok şanssızız.
Yok ya, altın bulamazsak çıkmayız.
Arkadaşlar eksi elli dokuzuncu katmana vardık sonunda. Oh, ne macera doluydu ya. Bir elmas çıkıyormuş şimdi karşımıza.
Oha derim. Şey hani su vardı ya, suyu ben elmas sandım. Zengin olduk dedim mi? Em şey.
Oo, kalpten gidiyordum. Lapis çıktı.
Ben <laughs> Allah'ım senin var ya. <laughs> Lapisle ne yapılır?
Eksi elli dokuzuncu katmana lapis oluyor muydu ya?
Arkadaşlar artık eksi elli dokuzda lapis olduğunu herkes biliyordur. İzleyenler bilir. Onlar candır can.
Oo, ben bütün eşyalarımı bunun içine koyacağım.
Şey bir tane de şundan var.
Paket doldu. Tamam artık. Lapisleri alabiliriz.
Lapisleri alalım. Belki lapislerle bir şey yaparız. Çok da bir şey yapacağımız.
Ee, lapislerin arkasına elmas çıkıyor derler ama bu e, Bedrock sürümü için geçerli değil. Bilgisayar sürümü yani.
Aa!
Bu da elmas değil, bu da lapis.
Ay. Lapis çıksın diye dedim.
Hadi bir şans gelip önümüze elmas çıkarır umarım. Hadi ayağa.
Sence e, bulsa kaç tane elmas çıkar diyelim mi?
Önceki art, önceki hardcore serimde elmas set yapmıştım. El eşyalarımı büyülemiştim. En sonunda gittim Nether'da ee, şey kazarken, adı neydi onun ya?
Ölmüştün.
Adı neydi onun? Netherite kazarken, oyundaki en sağlam ve en güçlü eşyayı kazarken
Ne oldu? Öldün.
önüme lav çıktı ve lavın içinde yüzmeye çalıştım. Lavın içinde boğuldum bildiğin yanlışlıkla.
Hı hı.
Mesela bunun gibi.
Allah! Allah seni. Allah. Allah'ım. Birisi korusun bizi.
Eksi elli dört Eksi elli dördüncü katman lav katmanıdır. Şimdi o, o lavın yüzeyine çıkacağız.
Ne oldu? Ha tamam ha.
Eksi elli dördüncü katmana yükseliyoruz.
Ay şey lavı gördüm ya. Bir bağırdım. E, hala boğazım kötü ha. Gün sayısı yedi mi?
Lavın sesi geliyor değil mi? Sessiz ol.
Ne sesi?
Lav ses. Lavın ses.
Lav ses.
Lavın sesi var.
Deli olma. Kulağın yanlış duymuyor.
Ben burada daha fazla duramam. Hadi. O şey çıkmasın.
Merhaba lan.
Gördü. Burada.
<laughs> Yapma.
Lavın akım noktası. Bu kadar. Bu kadar macera doluya yeter herhalde ya.
Bir de orada yüzüm tekrar çıksak.
Kazma gitti. İlk yanında dört üç tane daha yedek kazmam var. Eksi elli dokuz. Önümüze şuradan lav çıkmıştı. O yüzden biz buradan devam edeceğiz.
Allah'ım ya.
Edeceğiz daha doğrusu.
Hı hı.
Arkadaşlar.
Hala lapis çıktı. Arkadaşlar çok lapis çıktı bize.
Arkadaşlar. Bildiğin seviye atladık. Kaç seviye olduk ya?
Bugün en şanslı günüm diyebilirsiniz.
En şanslı gün elmas çıkarsa diyebiliriz. Arkadaşlar biz elmas bulup geliyoruz. Ya da hızlandıracağım ya. Hızlandıralım burayı.
Evet.
Sonra hileyle elmas koydu falan demesinler.
Buldular elmas. Zaten hızlandıralım.
Arkadaşlar ee, şimdi Hızlandırmaya karar verdik. Buraya hızlandıracağız arkadaşlar.
Fıtı fıtı olacak. Fıtı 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 fıtı.
Ya fıtı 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 olacak.
Fıtı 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 fıtı. Hadi fıtı fıtı.
İstediğimiz kadar konuşabiliriz çünkü biz bunu editlemede hızlandıracağız daha.
Hmm. Fıtı fıtı yapmayacağız yani. Fıtı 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 fıtı.
Fıtı fıtı yapacağız. Fıtı fıtı o ayrı.
Bari fıtı fıtı yaparken fıtı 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 diyelim bari. <laughs> Ben fıtı fıtı derim.
Hadi ya, elmas yok mu ya?
Sen elması ararken ben fıtı fıtı derim. Sen de azıcık ararken fıtı fıtı dersin yani. Yap. Pardon.
Redstone, redstone, redstone.
Bir tane daha çıkmadı. Ne zaman hızlan
Redstone!
bile. Şurada mavi bir şey gördüm. Gerçekten. Tamam.
Ses mi geliyor ya?
Arkadaşlar bu sefer de farklı bir maden bulduk. Ben onun adını bilmiyorum. Ama Güney bilirdir.
Neyi bilir derim.
Sana o madenin <laughs> olduğunu karıştırıyorum ben bütün madenleri.
Damla taşı madeni. Bir sussana, bir ses geliyor sanki.
Yok. Başka bir yerden geliyor.
Şuna baksana, şurada bir tane canavar belirse şimdi. <laughs> Üstümüze doğru koşsa.
Allah'ım hiç çıkamayız ya.
Arkadaşlar e, dört buçuk yaşındaki Eray geldi yanımıza. Bir şok diye bir girdi.
Ay çığlıklarımı duyduysanız.
Dediğimiz şey gerçek hayatta yaşandı ya.
Evet. Ya, oyunda yaşansa
Lan biz oyunda yaşarsa ben ben
bayılırız. Ne oldu ya?
arkadaşlar en korktuğum şey şerit madenciliği yapmaktır.
Hayatı durdu.
Neden olduğunu şimdi gösteriyorum. Bir milyon blok ilerlediğinizde etrafınız kapalı. Buradan bir siyah bir canavar çıkacak. Üstünüze doğru koşmaya başlayacak. Ne yapacaksınız? Orada bayılacaksınız. En korktuğum şey bu. Hiçbir zaman başıma gelmemiştir iyi ki.
Bayılacaksın derken nasıl bayılacaksın?
Bir anda böyle bayılmak.
Oyunda mı gerçekten mi?
Gerçekten.
Oha!
Öyle bir şey olursa gerçekten bayılırım.
Ben korkarım sadece. Şu Eray, Eray var ya, o bana o kadar korkuttuysa oyunu o kadar korkutur.
En iyisi arkamıza bile bakmadan yürümek.
Arkamıza bakmayın. Arkadaşlar biz madende geçinmesek mi diyorum ben. Çıksam mı acaba? Gerçekten. Ben burayı sevmedim.
Eksi elli dokuzuncu katman
Hiçbir şey çıkmaz.
elmas katmanı dedik.
Hiçbir şey çıkmadı.
Hiçbir şey çıkmadı. Evet, çok doğru.
Arkadaşlar bence artık çıksak mı diyorum güneye. Yalvarıyorum neredeyse o kadar.
Arkadaşlar o zaman bu videodan da bu kadar. Arkadaşlar cidden ben görüşmek üzere. Bay bay.